Değerli arkadaşlar merhaba. Ben Ali Nafi Demiral. Alimizade kanalıma hoş geldiniz. Bugün gündemde olan bir konuyu işlemeye çalışacağım. Biliyorsunuz bu İsrail-Filistin mücadelesinde İsrail Başbakanı Netanyahu bir Tevrat'a dayalı kehaneti gerçekleştireceklerini söylemiş. Yeşaya'nın kehaneti. Bu <clears throat> Yeşaya kehanetleri 66 tane. Biliyorsunuz bizim dünyanın en eski kehanet kitabı Tevrat'ın ve Kabala'nın da esas kaynağı diyebileceğimiz I Ching kitabını 64 hegzagramdır, suredir. Burada da 66 tane şey var. İşaya bölümünde Tevrat'ın Peygamber Yeşaya'nın kehanetleri diye geçiyor. İlk olarak bu şey çıktığında virüs, korona, onunla ilgili şeyleri, çekimleri yaparken bu bir arkadaşımın sorduğu bir soru vardı. Bu ahbarı zaman diye bir mesele çıkartmışlardı o zaman. İşte bir kehanet diye. Buna yönelik şeyde koronada izolasyon günlerinde evlerde sokağa çıkma yasağının olduğu dönemlerde ilk çekimlerimizi yapmıştık. Bu yarasa ile ilgili ilk İşaya kitabının 2. suresi 20. ayetinde ki kehaneti söylemiştik ve o çekimlerde Yeşaya'nın birinci Yeşaya kehaneti yarasa ile ilgili ona bakabilirsiniz. Tabi bu şeyler <clears throat> 2'ye 20 yani 2020 gibi kabul ettirdik. 4 sınırlamalar, yasaklamalar numerolojiye göre 4 sayısının karşılığı. Fakat 2 Bakara Kur'an'da ikinci sure şeydir. İkinci hegzagramda dişilik toprak elementine dir ve onun da hayvanı aslında boğa altın gibi değerler, kavramlar. Burada Kur'an-ı Kerim'de Bakara'nın aslında sarı inek dediğimiz şeyin altın yarası olduğunu, sarı yarası, altın yarası olduğunu iddia ediyordum çok uzun yıllardan beri. Bunu da bilen arkadaşlar bu yarasadan virüs çıkınca yarasa konusundaki çok araştırmalarımdan dolayı bu konularla ilgili açıklamalar istemişlerdi ve ben de bu açıklamaları YouTube çekimlerine öyle başlamıştım. Şimdi bu İşeya'nın bu Netanyahu'nun bahsettiği şey 60. Suresi diyelim, İşeya 60. bab 22. bölüm 22 ayet diyelim. Burada anlatılanlarla <clears throat> şey arasında, yani I Ching arasında da bir paralellik var. <clears throat> Aynı zamanda. Fakat şöyle bir bu 22 ayetini, maddeyi şöyle tek tek o kısaca üzerinden geçelim istiyorum ve o şekilde bu ne demek istediğini daha iyi anlarız diye ve diğer şeylerle de karşılaştırmasını yaparız. Kehanetlerle, ayetleriyle. 60'a 1 diyor ki: ey kadın, ışık saç, dünyayı karanlık kaplamış, milletler zifiri karanlıkta. Devam ediyor. Burada ey kadın diye şey sembol olarak tabii ki İsrail'e bir göndermedir. Yani oradaki <clears throat> devlete, yani bu ışık saç. Milletler senin ışığına gelsin. Krallar senin hizmetkarın olsun. Oğulları ve kucakta beslenip büyütülen kızların uzaklardan geliyor. Çünkü denizin zenginliği sana akacak ve milletlerin serveti de. Bu 5. ayeti. Bu zenginlik ve servet toprak elementi 5. sayısıyla denk. 4. Oğulların ve kucakta beslenip taşınan kızların uzaktan geliyor diyor. Bu 3 ve 4 ağaç elementi Kız ve oğul, ortanca oğul I Ching'e göre ilk doğan kız Meryem ve İsa ağaç elementinin simgesi. Oğul ve kız beslenip kucakta beslenip taşınan kızların diyor. Biliyorsunuz Hazreti Meryem'de bir önünde Rab'den bu rızıklar neredendir diye Zekeriya soruyordu ona. O da Rabbimdendir diyordu. Biz onu bir nebat gibi büyütüp yetiştirdik diyor Kur'an'da 19. Meryem suresinde. Bu <clears throat> pardon Ali İmran'da bu 60. heksagramın ters heksagramı da 19 birden ona gitti. O da Meryem suresi zaten. Yine ağaç elementiyle ilgili <clears throat> bu uzaklardan gelen kızların ve oğulların, yani savaşmaya da gidiyorlar şimdi biliyorsunuz bütün dünyadan. Şuraya bir de bu çünkü denizin zenginliği sana akacak ve milletlerin serveti. Bu denizin zenginliği biliyorsunuz bu Doğu Akdeniz havzasında ve İsrail'le Kıbrıs açıklarında ve o bölgede Libya, Lübnan, o bölgede doğal gaz yatakları bulundu ve büyük bir mücadele var bu doğal gaz yataklarının çıkarılması ve Avrupa'ya taşınması üzerine. Bunu buna yorabiliriz. 6. Midyan develeri, yani Midyan'ın ve o bölgedeki diğer şeyler sayılıyor ve oradaki bütün zenginlikler develerle ve hatta Seba'nın altınları sana akacak diyor. Seba biliyorsun, Seba Melikesi diyebiliyoruz bu Seba ülkesi, devleti. Seba aynı zamanda 7. Seba, Seb'un ejderha, büyük yılan, dev yılan demiştik. Seb yılanın, Naga'nın bir diğer şeyi de 7 sayısıyla özdeş, yani aynı anlamda hem yılan hem 7. İşte 7 başlı yılan, 7 başlı Şam'dan sembolleri aklınıza gelsin. Bu Seba'nın altınları da akacak. Sonra 7 Kedar'ın tüm sürüleri ve Nebayot'un koçları senin hizmetine olacak diyor. Sana gelecek. Ve bu Kedar ve Nebayot Hazreti İsmail'in ilk Tevrat'taki şeye göre ilk doğan oğlu, ilk en büyük oğlu Nebayot ve Kedar da yine İsmail'in oğlu. Yani demek istiyor ki burada Arap kavimleri, yani İsmail'in çocuklarının kavimlerinin iki tanesi ve diğerleri de belki senin hizmetinde olacak.
Burada tabii astrolojik olarak da bir şey var. Mars, Koç Mars <clears throat> gezegeninin de temsilcisi. O da biliyorsunuz savaş temsil eder aynı zamanda. Bir de burada şey var, yani onların gelmesiyle evimin güzelliğine güzellik katacağım şeyi var. Bu Yahudi şeylerinde birkaç ay evvel bir tartışmalar olmuştu bu konularla. Evimin güzelliğine güzellik katacağımdan kasıt diğer uluslarla ve insanlarla barış içinde geçinmek olabilir. O yüzden bir grup böyle yorumlamıştı bunu. Şimdi 8, bu şeyde gökte yuvalarına, yuva ve deliklerine çılgınlar gibi uçarcasına gelen bulut şeklinde bir bulut halini alanlar da kim? Bunlar da ne diye soruyor. Belki bunu şeyle özdeşleştirebiliriz. Yani bu roket saldırılarıyla şeye, Tel Aviv'e yapılan ya da İsrail'e. Sonra adalar beni bekleyecek. Tarsis'in gemileri senin evlatlarını uzaktan getirecek. İçleri altın ve gümüş ve altınlarla dolu. Tarşiş ile ilgili tabii şeyler var. Tarşiş İspanyol'da Tertasus diye bir liman olabilir. Tarsus olabilir. Veya işte maden taşınan limanlara verilen ortak ad olabilir deniliyor Yahudi kaynaklarında Tarşiş. Bu Tarşiş gemilerinin kendilerine zenginlikler ve uzak adalar, uzak yollardan evlatlarını ve altın ve gümüşleri getireceklerini söylüyor. Bu tabi adalar beni bekleyecek diyor burada da. Herhalde bu Kıbrıs ve Ege adaları, İtalya'nın önündeki işte Malta, Akdeniz'deki adalar diyelim. Onlara atıf olabilir. Bir de Tarsis diye bir İngiliz dizisi vardı biliyorsunuz. İngilizlerin telefon kulübeleri var. Meşhur, klasik. O telefonu kaldırıp Isaac'e elinin altında bir uzay gemisine dönüşüyor bir Tarsis diye. İşte o Tarsis'e atıf şeydi. İşte bu Tevrat'taki Tarşiş gemilerine atıftı. Onu uzay gemisi diye bilim kurgu halinde kurgulamışlardı o dizide. Bir de bu gemi Siyon'a götürecek gemi şeyi Matrix filmlerinden hatırlarsanız. Tarşiş'in gemileri. <clears throat> Sonra 10. Yabancılar senin duvarlarını yapacak. Krallar senin hizmetinde olacak. Şimdi yabancılar senin duvarlarını yapacak. Biliyorsunuz bu işte sınırlar, duvar demek. Sınırlar. Bu mücadelede sınırlık mücadelesi zaten son gördüğümüz. Ve kralları senin hizmetinde olacak. Son şeyde açıklayayım bunu. 22'de. Biliyorsunuz yine Tevrat'a göre en az 70 Yahudinin yaşadığı bir ülkenin kralının mutlaka Yahudi olması gerektiği, eğer bunu yapmazlarsa onlara vereceği ceza, çok ağır cezaları söyleyen bir Yehova var. Diyor ki Yahudilere 70 kişi yaşıyorsa bir ülkede o ülkenin kralı sizden olacak. Eğer sizden olmazsa size şunu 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 yapacağım gibi çok ağır cezaları var. O yüzden bu kralları senin hizmetinde olacak şeyini biraz da böyle yapalım. Bu şeyde I Ching'de de bu hexagramın konusu sınırlar, sınırları belirlemek. Kişisel ilişkilerde de ölçüyü, sınırı koymak, uluslararasındaki ilişkilerde de sınırları belirlemek, ölçüleri koymak ve <clears throat> tamamen çok katı kurallarla olmadan bazen bu sınırlarda aralıklar bırakmak, kapı diyoruz buna, şeyde kapı olarak geçiyor <clears throat> İşeya'da. Kapıların her zaman açık olacak. Milletler servetlerini getirsinler diye, yani o kapıları açacaksın. Yani biraz kapıların açık olacak. Bütün her tarafı duvarları örmeyeceksin. Fakat bu duvarları da yabancılar örecek diyor. Bu da enteresan. Yani bu sınırları, bu duvarları yabancıların örüyor olması birkaç şeye yorulabilir. Biraz sonra da belki gelecek, onu da söyleyebilirim. Belki barış gücü koruması sınırlara gelebilir.
Bu kapılar açık olacak. Milletlerin zenginlikleri, servetleri sana gelsin, getirsinler diye ve buna o ülkelerin kralları hizmet edecek. İşte bir ülkenin krallığı neden İsrail'e hizmet eder? Çünkü Yahudi olur. Eğer o ülkede 70 tane Yahudi yaşıyorsa o ülkenin kralı Yahudi olmalı. Bu şablonda düşünülüyor herhalde. <clears throat> Eğer hizmet etmeyen kral ve milletler olursa hem kralları hem de milletleri yok edilecek diyor. Sonra 13 Lübnan'daki o Lübnan'ın ormanları, sedir ağaçları meşhur. Onlar getirilecek ve bir ayağım onların üzerinde olacak diyor. Sonra esas işte Netanyahu'nun dayandığı şeyler, hükümler burada. Sen kimsenin ayak basmadığı, terk edilmiş, nefret edilen bir yer iken ben seni çağlar boyu gurur duyulacak bir yer haline getireceğim. Nesiller boyu sevinç kaynağı olacaksın. Bu tabi İsrail topraklarına, yani İsrail'le devlete gönderme kabul ediliyor ve deniliyor ki burada çağlar boyu gurur kaynağı, nesiller boyu olacak bir yer. Sonra krallar seni emzirecek, milletlerin sütünü emeceksin. <clears throat> Tevrat'ın ana konularından biri bu toprak elementinin kitabı olduğu için zenginleşme, mal mülk edinme, biriktirme, servet yapma kavramları toprak elementinin simgeleridir. Biliyorsunuz bu ikinci dönem toprak dönemidir ve ikinci dönemin kitabı şeydir. İbrahim ve Musa ile İbrahim'le açılıp Musa ile kapanan dönem toprak dönemi ve kitabı da Tevrat'tır. Eski anlaşma, eski ahit. Diplomasi ve anlaşma yeteneği bu toprak grubu Boğa burcunun ve benzeri şeydir, özelliğidir. Birinci dönem Nuh'tur. Suyla ve gemicilikle özdeştir ve Nuh'un kitabı da I Ching'tir demiştik. Şimdi krallar seni emzirecek, milletlerin sütünü emeceksin. İşte bu kavramla düşünmek lazım. Yani zenginliği. Bütün Tevrat'ın ana şeyi Yehova'nın bütün dünya milletlerine İsrailoğullarının egemenliğine vermesi ve bütün dünya milletlerinin zenginliklerini kendilerine geçirmeleri üzerinedir emirleri. Eğer bunu yapmazlarsa, yani başka milletlerin zenginliklerini ele geçirmezlerse onlara kötü cezalar ve azap bekler. Tevrat'ın ana şeyi bu arkadaşlar. Yani fikri bu. Yehova'nın İsrailoğullarıyla yaptığı anlaşma. Yani kitabın adı da anlaşma zaten. Eski ahit, eski anlaşma.
Bu krallar seni emzirecekten kasıt yani destekçi olacaklar anlamında olabilir. Bugünkü güncel şeyler, konjonktürle paralel düşünürsek. 17. Barışı sana gözetmen ve doğruluğu sana amir yapacağım. 17 yani 8 yapıyor. Bu da toprak elementinin bir sayısı. 2, 5 ve 8. Barışı sana egemen, bu Kur'an'da da enfal, ganimetler, zenginlikler olarak savaş ganimetleri ve zenginlikler. Barış biliyorsunuz Kadeş Barış Anlaşması tarihte ilk defa Hz. Musa döneminde Ramses'le Hitit Kralı Hattuşaş arasında yapılan toprak dönemine simgeler ve ilk tarihteki barış anlaşmasıdır. Barışı sana gözetmen ve doğruluğu sana amir yapacağım. Buradaki barışı gözetmen derken belki barış gücü gelecek, gözetim kurulabilir ya da başka bu bir barış şartlarıyla bir son bulacak bir şey olabilir. Şimdi bu sen <clears throat> 18 sen surlarına kurtulmuş, kapılarına övgü adını vereceksin. Bu işte şey kubbeleri falan var biliyorsunuz, savunma kubbeleri, sınır. Bunlar kurtuluş sağlıyor İsrail'e ve kapılarına da övgü diyeceksin deniyor. Bu deminki şeyden şöyle 55. Hegzagram'ı anlatmıştık geçen. 55. sure bizim Rahman suresi, bolluk ve bereket suresi. 55. Hegzagram'da bolluk ve bereket hegzagramı ama arkasından bu güneş tutulmasıyla o bolluk döneminin bitiminde kral savaş orduları toplar ve savaş yapar. O hegzagramın okumalarında böyledir. Ve işte bu <clears throat> akabinde de bunun geliyor olması önemli bir durum. <clears throat> Biliyorsunuz bu güneş tutulmasından sonra bir de ay tutulması var şimdi bizim 28'inde, 2 gün sonra. Bu da önemli bir döngü. <clears throat> 20 buraya atıf yapıyor. Artık güneş batmayacak, ay küçülmeyecek. Yaz günlerin tamamlanacak. Biliyorsunuz güneş tutulması, artık güneş batmayacak. Yani karanlıkta gibi, yani o geride kaldı. Ve ay küçülmeyecek. Demek ki ay tutulmasından sonra da <clears throat> yaz günleri tamamlanmış olacak.
Diyor. Bir zaten şeyde bu yine heksagram okumalarında, yorumlarında bu güneş tutulmasından önceki Yom Kippur gibi o festival, dini tören, bayram, resitallerin olduğu dönemme <clears throat> orduların toplanıp harekete geçmesi deniliyor. Bu heksagramda, 60. heksagramda da alttaki görüntü göl, üstteki de su görüntüsü. Alttaki göl bataklık ve üstteki su. Suya sınır koyan barajlar, setler ama yani alttaki görüntünün okunması o bataklık suya sınır koyuyor ama üstte de su trigramı var. O da taşıyor. Barajın üzerinden su taştığı vakit, yani sınırları aştığı vakit harekete geçmek için herhangi bir şeyi düşünmeye gerek yok. Derhal harekete geç diye bir yorum var. Yani İsrail'in yaptığı gibi derhal karşı saldırı, sınırlar aşıldı ve <clears throat> karşı saldırı yapıldı. Ve ay tutulmasından sonra da yas günleri bitecek deniliyor. Umarım ondan sonra bir barış, bahsedilen barış dönemi olabilir. Türkiye'nin de burada arabulucu rolü oynayan ülke olarak biz de olabilir ama başka arabulucular olabilir. Bu Tarşiş'in gemileri ta uzaklardan gelecek, zenginlik ve getirecek. Amerikan donanması oraya gitti biliyorsunuz. Hani şeyde söylemeyi unuttum. 9. ayetini okurken. 21'de de işte bu yas günleri bitecekten sonra şu diyor. Senin halkına gelince ülkeyi çağlar boyu mülk edinecekler. İşte bu yani şeyi herhalde bu süreçte şöyle tamamlanacak. İsmail'in oğlu Nebayot ve Kedar İsrail'le anlaşacak, hizmetine girecekler ve çağlar boyu da burayı mülk edinecekler. Biliyorsunuz Araplarda da bu iki şey var, bölünme var. Ürdün, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri İsrail yanlısı tutum istiyorlar. Mısır biraz belki ortada gibi gözüküyor. Burada Arap olmayan Acemler, yani İran ve Suriye, Lübnan biraz Muhalif. O bakımdan bu sürecin sonu, yas günlerinin bitmesinden sonra yapılacak olan barışın kalıcı, çağlar boyu sürecek olması iyi olur. En son 22, küçüğün 1000 kişi, ufağı güçlü bir millet olacak. Bu da çok gizemli bir söz. Küçüğün 1000 kişi, ufağın güçlü bir millet olacak. Buradan kasıt herhalde şey olabilir. Dünyada değişik ülkelerde yaşayan, küçük topluluklar halinde yaşayan küçüğün 1000 kişi, yani bu Tevrat'ın en alt sınır koyduğu 70 kişiyi 1000'e çıkartan bir herhalde şey ayet. Çünkü en az 70 kişinin yaşadığı yerde kralı kendilerinden olması vardı. Şimdi 1000 kişi, küçüğün 1000 kişi olacak, ufağın güçlü bir millet olacak diyor. Ufak da herhalde başka bir kavram, belki İsrail'e atıftır. Bazı ülkeler, İslam ülkelerinden bazıları İsrail pasaportlu hiç kimseyi ülkeye sokmuyorlar. Onlara vize vermiyorlar. Giriş çıkış yaptırmıyorlar. 70 tane ülkede Yahudi olursa o ülkede kaos, karmaşa iktidarı ellerine geçirene kadar devam ediyor. O bakımdan sokmuyor olabilirler. Evet arkadaşlar, İşaya kehanetlerinden ilkini 3 sene önce bu virüs başladığında anlatmıştım. Kur'an 19'da, Kur'an 19 Meryem Suresi ve orada Ali İmran'da izolasyon, Meryem'in kendisini tecrit etmesi, izolasyonu, İsa'nın cüzzamlara Mesih yapması, temasla iyileştirmesi ve Tevrat'ta çıkış bölümünde son gece, Mısır'dan çıkacakları son gece ilk doğanları öldürecek bir ölümle Firavun'u tehdit etmesi ve bu koronavirüsünün de en yaşlı, yani ilk doğan demek evin en yaşlısı demek. En yaşlıları ilk başta öldüren bir virüs olması ve çocuklara hiçbir zararın olmaması ile ilişkilendirmiştim ve lütfen o videoya bakın. Önemli. Yeşaya kehanetleri diye. Aslında şeyde o yarasa ile ilgili Yeşaya kehanetlerinin dışında bir de orada şeyi anlatmıştım. İbn Arabi'nin kehanetini. İbn Arabi biliyorsunuz sapık zındık diye idam edilirken son sözü soruluyor. Son sözünde de şöyle söylüyor.
Yarasa menisi, spermi menisi, genç erkek menisi gibidir diyor ve bu kehaneti 300 yıl sonra ölümünden doğrulanıyor. Rivayet olarak söylüyorum tabii. Bunu o ilk yarasa ve Tevrat ve Kur'an ve İbn Arabi ile ilgili 4-5 çekim yapmıştım. Orada bakabilirsiniz. İbn Arabi ne demek istedi? Yarasa menisi genç erkek menisi gibidir. İki komşu, iki kabile, iki ulusun kavgasında, savaşında çözümü sunan bir kehanet olduğunu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, sabırla beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız ve biliyorsunuz marifetler iltifata tabidir. Lütfen takipçim olunuz. Görüşmek üzere, sevgi ve saygılarımla.